Selam, hello. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci vlogum olacak. Normalde birinci vlogumu çektim ama çok fazla bir şey anlamamışlar. Hepinizi çok özledim. Şöyle bir hazırlanayım geleyim dedim. Şey anlatacaktım. Şimdi malzemeler hakkında biraz bilgi vermiştim ama o vlogda anlaşılmamış. İşte kumaş boyası, işte vesaire vesaire vesaire. Çoğu anlamış, çoğu anlamamış. Yani işte bu hibrit serisi boyasını her yüzeye uygulayabiliyorsunuz. Anlatmıştım. Hani katalogda da göstermiştim tekrar. Videoları çekerken biraz hani zorlanıyorum demiştim. Bazen de güzel kolay çekebiliyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza bırakıyorum her şeyi. Ağır eleştiriler aldığım da oldu ama hani bunlar beni üzmedi. Çünkü daha dikkatli olmamı sağlıyor. Benim buradaki yaptığım amaç insanlar benim yaptığım işleri, tasarımları görsün diye. <clears throat> Çok atarlanıp sinirleniyordum ya biliyorsunuz bir aralar. Hala öyleyim. Çünkü sanatta değer olsaydı eğer bu zamana kadar insanlar her şeyi görebilirdi. Sanat mı önemli, sanatçı mı önemli? Sanat daha önemli. Bu piyasadan kimler silindi, kimler kimler silindi. Yani herkes haddini bilmeli diye düşünüyorum. Yani bu yolda ilerlemek, bana destek olmanız, bana abone olmanız, teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere teşekkür ediyorum. Çünkü burada hani yapacağım işler söz konusu alakalısıyla konuşulsun. Ama yok kalkıp farklı tarzda hakaret işte ne bileyim vesaireler vesaireler, hani amacım değil. Zaten onları okumuyorum bile. Hani çok umurumda değilsiniz açıkçası. Ben bildiğim gibi yapıyorum, yani bildiğim gibi gösteriyorum. Herkes her şeyin farkındadır eminim ki. Kanalın amacı bu. İçeriği nedir? Röportaj yapıyorum. Gidiyorum işte insanlarla röportaj yapıyorum. Ne diyorum işte bunu burada, şunu şurada kullanacaksınız. Vesaire vesaire vesaire. İşte diyorum ki insanlar bunu yaparken şöyle uygulamalı, bunu böyle uygulamalı, bunu böyle böyle yapmalı. Şimdi ben bunları söylüyorum ama maalesef ki bazılarınız yanlış anladığı için ben de tekrar bunu tercüme edip tekrar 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 anlatıyorum. Şimdi burada şu var. Ben hani buradaki malzemeyi, işte işçiliği nasıl uygulayacağım? Atıyorum burada bunu yapmışım, şurada şunu yapmışım, burada bunu yapmışım. Atıyorum burada bunu kullanmışım, şunu kullanmışım, şunu şunu kullanmışım diye anlatıyorum. Ama maalesef ki bazen anlamıyorlar. Anlamasınlar, sıkıntı değil. Tekrar videoyu başa sarıp tekrar izleyebilirler, tekrar yapabilirler, tekrar edebilirler. Hiç sorun değil.
Şimdi konu şu ki biraz daha beni anlamanızı istiyorum. Biraz daha altını çize çize söylüyorum ki bakın her şey geçici. Gerçekten geçici. Sahte dostluklar, sahte arkadaşlıklar, sahte ne bileyim yaşadığınız bu hayat döngüsünde şu anda yaşadığınız hayatı görün ve hiçbir şey yapamıyoruz. Yani elimizden hiçbir şey gelmiyor ama dediğim gibi üretmeye, çalışmaya gayretle devam edeceğiz. Sizler ve benim sayfamda, Hediyelik Eşya sayfamda takip eden ve bana soru soranlara bin kere teşekkür ediyorum. Sorabilirsiniz. Oğuzhan'dan Hobi Evim'deki ekleyin sayfamı sorabilirsiniz. Ben o kadar size yardım etmeye çalışırım. Hiç sorun değil. Yapın. Başarın ve başarının arkasından her zaman gidin. Siz yapmadığınız sürece insanlar sanatın değerini zaten bilmiyor. Konu bu. Ben gayet ne kadar doğal, ne kadar samimi olmaya çalışıyorsam eminim ki sizler de bana o kadar öyle gelin. Çünkü ben dürüstlükten, kişinin kendi yani işçiliğinden mutlu oluyorum. Çünkü bu insan bunu yapıyorsa demek ki sanatla ilgisi var. Yapamıyorsa o bunun tercihi. Yapamıyorsa o bunun kendi sorunu. İşte yapamıyorsa ama yapacak. Yani bir gün bunu yapacak yani. Bunu başaracak. Biz başarılarımızın arkasında koşuyoruz. Biz başarımızı biliyoruz. Biz kendimizi biliyoruz. Biz kendimizi görüyoruz. Biz kendimizi tanıyor muyuz? Hayır, tanımıyoruz. <laughs> Çünkü o insanlar yapmak için belki varlar, belki hiç yoklar. Ki ben dediğim gibi tekrar 12 yıl oldu. 12 yıldır yapıyorum, gösteriyorum, satıyorum filan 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 filan. Ondan sonra ama lütfen insanlar da Instagram'da görüyorum, işte sosyal medyada görüyorum. Ağır eleştiriler aldıkları oluyordur. Mutlaka benim açımdan böyle. Ben görüyorum çünkü. Kaliteli işçilik mi, kalitesiz işçilik mi? Onu da görüyorum. Her şeyden önce biraz insan kendini bilmeli, kendini tanımalı, bu işi nasıl yapıyor, bu işi nasıl ediyor filan. Bunu bilmeli. Açıkçası konunun da diğer yanına gelmek gerekirse herkes her şeyin farkında olarak üretmeye başlasın. Bu nedir? Kişinin algısına, kişinin yaptığı işe, kişinin yaptığı tasarıma saygı duymaktır. Kişi kendinden bilir işi diye bir laf var. Çok doğru bir laf açıkçası. Kişi kendinden bilir işi demişler. Bu atasözüne bayılıyorum. Ama ve lakin şu var. Biraz kendimizi tanımak. Yani tanımak, tanışmak. Mesela ben sosyal medyada Instagram'da bana soru soruyorlar. Onlara bin kere teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? Şimdi ben bir genç olmama rağmen ve bendenkiler var. Yani benden öncekiler var. Benden büyükler var. Benden tabii ki de ben her şeyi bilmiyor diyemem. Onlar belki benden, belki onlar da bilmiyordur yapacakları işi. Şimdi konu şu, insanlar bir şey yaparken niye paylaşmıyorsunuz? Mesela ben buna çok gıcık olurum. Mesela ben orada bir teknik soruyorum. Bunu bana niye göstermiyorsun? Niye anlatmıyorsun? Saklayacağın şey ne? Çünkü hepimizin bir doğasına aykırı bir durum var. Yani ben bu işi yapıyorum ama ben bu işi yapıyorum ama bu işteki amacım sana buradaki tekniğini bunu bunu böyle yap diye sana gösteriyorum. Cepte bu. Şimdi sosyal medya çıktı çıkalı şuna çok sinir oluyorum. Şimdi herkes bir şey yapıyor ama yani onu abartılı gösteriyor. Hiçbir şey abartıya gerek yok. Hiçbir şey abartılı göstermeyeceğiz. Hiçbir şey abartılı olmamalı. Çünkü dünya bir abartı olmuş. Herkes abartıya doğru koşuyor ama abartı bana göre çok yanlışlardan birincisi bu. Ben bu işi yapıyorsam nedir? Kendi kariyerim için yapıyorumdur. Belki para kazanmak için yapıyordur. Belki insanları mutlu etmek için yapıyordur. Belki kendini mutlu etmek için yapıyordur. Bir meditasyon yapıyordur. Kendi kendine diyordur ki aa ben bunu yapıyorum. Ay, şükür olsun ki ben bunu yapıyorum. Yani amaç şu ki biz de yapalım. Üretin yani yapın. Ben burada göstereyim. Siz izleyin beni. Yani kim bilir belki hep birlikte burada oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Herkese saygım sonsuz. Ama şunu bilelim. Neden, niçin sorusunu unutmayalım. Çünkü o neden, niçin sorusu başlayınca bu sefer insanların kafasında bir soru işareti başlıyor. O da çok önemli bir duygu. Biz olalım. Yani en basiti bu. Ben bensem, sen sensen ama bazı insanlar ne kendisi olabiliyor, ne kendisini olabiliyordu ve egolarından arınamıyordu. Şimdi böyle insanları ben yıllarca çok tanıdım. Ondan sonra geçmiş deneyim üniversitede bir anımı anlatacağım size. Bir gün tasarım yapıyorum. Atölyedeyiz. Burada bütün hocalarım bana abone olanlar var. Onlara da sevgiler bu arada. Bir gün tasarımımı yapıyorum. Hocam geldi dedi ki vazo tasarlıyorduk çamurdan. Şey dedi, bak dedi Oğuzhan dedi sucuk dedi şekli var dedi. Bunu böyle yapıp çeviriyorsunuz dedi. Hocam dedi ben bunu yapmam çünkü hoşuma gitmedi. Ben bunu sevmiyorum dedim. Tamam Oğuzhan dedi. Çünkü beni seviyordu. Ben de hocamı hala seviyorum. Ama kendisi sosyal medya kullanmıyor. Ondan sonra bana dedi ki sen ne yapıyorsan onu yap dedi. Yani yaptım. Bir deniz kızı yaptım çamurdan. İşte ne bileyim yanına deniz yıldızı ekledim filan. Ondan sonra hocam çok beğendi ve ona kalktı 95 verdi. Herkes aynı şeyleri yapıyordu. Ben farklı şeyler yapıyordum.
Yani üniversitedeki anılarımı size anlatsam bitmeyebilir, uzun olabilir. Ama çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi sizi seviyorum, öpüyorum. Kısa bir vlog daha olsun istedim. Böyle. Kendinize çok cici bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi.